Vah, yürüdü bu kuş.
Nerede olduğu belli.
Eh be, Ömer abim vurdu. <laughs>
Bravo.
Abi havada duruyor, böyle yapıyor hayvan.
O aldı saç.
Aferin Klas.
Aldı da. Bravo.
Aferin Klas, aport.
Bak geçti orayı. Kalkmadı, görüyor musun?
Getir aport. Aport getir.
Abi hemen hızlı hızlı konuşmayı alayım.
Bugün Onuran Kula, Çorlu'nun hızlı avcısı Gökhan Çatalbaş, Market A Ş ve Cö- Cömer Şoes Holding güzel bir fermaya geldik.
<laughs>
Kuş da güzel çıktı. Gel aport getir, getir.
Kuş böyle yapıyor havada.
Getir Klas aport. Aport getir oğlum. Getir. Getir aport. Şşt. Aport getir. Şşt, aport getir. Getir tamam tamam tamam. Tamam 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 getir getir.
Yat Cem abi.
Haydi bravo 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 getir. Getir getir. Getir bravo. Bravo getir getir. Getir aferin. Aferin getir. Aferin. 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 Aferin benim oğlum be. Güzel kuş. Tüm avcı dostlara rastgele.